Elimde değil. Yapamıyorum. Gidemiyorum.
Arkamı döndüğümde neden bildiğini yapıyorsun? Artık yeter. Karım Hançer. Artık bu evde yaşayacak.
Babasının evinde öyle sığıntı gibi. Çok üzüldüm.
Aşkın bir adama neler ettiğinin ispatı.
Hançer, kendi yalanının yol açacağı sonuçları önceden kestiremediği için Cihan'ın Melih'e zarar vereceğini hiç düşünmemişti. Ancak Melih'in başına gelenlerden haberdar olduğunda kendisini suçlamaktan başka bir şey yapamayacaktı. Bu durum Hançer'in içindeki vicdan azabını daha da derinleştirirken Melih'e yardım etmek için bir çözüm yolu aramaya karar verdi. Hançer, Cihan'la yüzleşmek için cesaretini toplamaya çalışırken bir yandan da yalanlarının kendisini nasıl köşeye sıkıştırdığını fark ediyordu. Diğer tarafta Beyza, Hançer'in hamile olduğunu öğrendiğinde büyük bir şaşkınlık yaşamış. Bu haberin tüm planlarını alt üst ettiğini düşünmüştü. Ancak çok geçmeden Hançer'in Cihan'a bebeğin babasının başka biri olduğunu söylediğini duyunca büyük bir rahatlama hissiyle dolmuştu. Artık Cihan'ın Hançer'den tamamen kopacağına inanıyor ve bu durumun kendi planlarına hizmet edeceğini düşünüyordu.